Anime sitesi nokta com adresinden merhabalar. Bu videomuzda yine sizlere anime sitesi nokta com yazarlarının yazdığı konulardan birini anlatacağız. Gintama animesinin incelemesini yapacağız, konusunu anlatacağız. Edo döneminin sonlarında Amando adlı zalim uzaylıların dünyayı istilası başlar ve dünyalılar ile uzaylılar arasında bir savaş kopar. Savaş sırasında birçok samuray hayatını kaybeder, sonunda dünyalılar uzaylıların silahlarına yenik düşer ve teslim olurlar. Bu andan itibaren istediklerini yapmaya başlayan ve Edo şehrinde diledikleri gibi davranmaya başlayan Amondalar, yetmezmiş gibi hükümet geride kalan samurayların kılıç taşımasını yasaklar. Aradan uzun zaman geçer. İşte Sakata Gintoki artık samuraylara ihtiyaç duyulmayan böyle bir dönemde yaşayan bir samuraydır. Güçlü bir uzaylı olan Kagura ve bir nevi öğrencisi olan Shinpachi ile yaşayan Gintoki, dünyayı daha katlanılır bir yer kılabilmek ve kiralarını ödeyebilmek için kendilerine gelen birbirlerinden garip görevleri üstlenirler. Gintama animesinin konusu bu şekildeydi. Şimdi incelemesine geçelim. Öncelikle şunu söylemeliyim ki kesinlikle izlediğiniz her türlü animeden çok ama çok farklı bir seriyle karşı karşıyasınız. Gintama konusu kısmında yazanları okuduysanız eğer bayağı ciddi ve değişik bir seri olduğunu düşünmüşsünüzdür. Şahsen ben öyle düşündüm. Aslında değişik kısmı doğru ama size hayallerinizin ötesinde bir değişiklik, hatta tuhaflık da sunuyor. Edo döneminde gelişmiş bir teknoloji görüyorsunuz. Uzaylılar dünyayı istila etmiş, uzaya yolculuk yapabiliyorlar ama Edo zamanları gayet güzel gösterilmiş. Katanalara sahip samuraylar, geleneksel kıyafetler ve o döneme özgü birçok tarihi şey mevcut. Kısaca yeni ile eskinin bir arada olması diyebiliriz. Hem robot var hem de tahta terlik giyen insanlar mevcut en basitinden. Karakterler olarak da görebileceğiniz en iyi kadroya sahip seri olduğunu söyleyebilirim. Ana karakterlerin kendi arasındaki baba, abi, kardeş ilişkileri sizi hem duygulandırıp hem güldürürken diğer karakterlerle de hep uyum içindeler. Yorozuya ana karakterlerimizin içinde bulunduğu üç artı bir kişilik grubun, daha doğrusu iş yerlerinin adı. Kısaca bahsedecek olursam bu dört karakterimizin adı Gintoki, Kagura, Shinpachi ve Sadaharu. Gintoki çocukluğundan beri savaşların içinde yer almış. Geçmişi sayılı insanlar tarafından bilinen ve bayağı ünlü bir ve bayağı ün salmış bir samuray. Uzaylı istilasından sonra Yorozuya'yı kurup savaşmayı bırakmış. Kagura evrenin en güçlü uzaylı klanındandır. Shinpachi ise babasından kalan dojo'yu ayakta tutmak için iş arayan normal, fazla normal, genç bir çocuktur. Sadaharu dünyalar tatlısı ama uzaydan gelen diğer köpeklerin en az on katı büyüklüğünde tüy yumağı bir köpek. Kendisi Yorozuya'nın maskotundan çok üyesi olarak sayılabilir. Diğer karakterlerden de kısaca bahsetmek isterdim ama cidden çok fazla ve farklı karakterler var. Kısaca özetleyecek olursam samuraylar, ninjalar, teröristler, polisler, sadistler, mazoşistler, bilim insanları, robotlar, uzaylılar, hayvanlar ve daha sayamayacağım birçok karakter.
Gintama'yı en az bir kere bile duyan biri çok komik dediğini bilir. Çoğu bölümde gülmekten gözünüz yaşarabilir ama aynı zamanda en beklenmedik anda dramı damardan verir. Gintama fandomu olarak sigara otomatına bile ağlamışlığımız var. Dram ve komediyi yin yang gibi dengede tutmayı başarmışlar. Yine de belli bir yerden sonra yanınıza fazladan mendil almanız gerekebilir. Gintama'nın ilk sezonu birbirinden farklı konuları ele alarak geçiyor. Yeri geliyor sadece ev görseli göstererek karakterlerin konuşmalarını dinliyoruz. Tek bir görsel ve arka planda olan konuşmaları dinlemek bile hiç sıkmıyor açıkçası. Bazen bölüm uzun sürsün diye bu taktiği uyguladıkları oluyor, bazense anime için edit gösterileri oluyor. Sanki anime değil de gerçek bir gösteri izliyormuşsunuz hissine kapılıyorsunuz. Konuya tekrar dönecek olursam ilk sezon evet birbirinden farklı bölümler oluyor ama hiçbiri boşa değil. Tam tersine asıl konuya yaklaşan minik adımlar. Asıl olay ise cidden bambaşka. E hani bu animenin başka bir olayı yok mu? Hep komedi mi izleyeceğiz diye soran arkadaşlarım çok oluyor. Ama cidden öyle bir konusu var ki o bölümler başlayınca ben ağlayarak keşke her şey eskisi gibi olsa dediğimi hatırlıyorum. Gerçek anlamda damardan giriyor. Gintama'da parodilerin olduğunu çoğu insan az çok biliyordur. Her şeyi bilmemiz mümkün olmadığından bazı şakaları kaçırabilirsiniz ama kesinlikle sıkıntı değil. Gintama benim izlediğim ilk serilerden olduğundan çoğu şakayı anlamamıştım ama yine de pişman değilim. Tam tersine tekrar izlerken daha çok dikkat edip zevk alıyorum. One Piece, Dragon Ball, Naruto, Bleach, Kurosawa Kaptan Tsubasa vesaire gibi birçok seriye gönderme yapılıyor. Hala bilmediğim çok fazla seri var ama hepsini bilmem normal olarak imkansız. Aynısı sizin için de geçerli. En çok sorulan sorulardan biri olan bu konu için şunu söyleyebilirim ki bilmeseniz de olur. Çok derinlemesine bir parodi yok zaten ortada. Örnek verecek olursam One Piece'ten Luffy gibi giyiniyor ya da Dragon Ball karakterleri gibi çiziyorlar. Çevirmenler de bunları kıyıya köşeye not ettiklerinden pek bir şey kaçırmazsınız. Tabii bilerek izlemenin zevki daha farklı, karar size kalmış artık. Kadın karakterlere denilince birçok serinin sıkıntılı olduğunu biliyoruz. Gintama ise kesinlikle bunların dışında. Kadınlar da erkekler kadar güçlü, kararlı ve amaçlarına ulaşıyorlar ya da asla kendilerini ezdirmiyorlar. Hatta kadın hakimiyeti bile görüyoruz diyebiliriz. Sizi rahatsız edecek hiçbir fobiklik bulunmamakta, tam tersine aşırı rahat bir seri. Herkes kendi kafasına göre takılıyor. Bazen sosyal mesajlar da veriliyor ve insan izlerken gururlanıyor. Şahsen ben mangakanın muhteşem bir zekaya sahip olduğunu düşünüyorum. Hem geçmiş hem de güncel olayları seriye çok güzel bir şekilde dahil etmiş. İzlerken fark edebilirsiniz. Sosyal mesajlar yerleştirmiş, dramı ve komediyi harmanlamış, her biri özel olarak yazılıp incelenmiş ve başka hiçbir seride göremeyeceğiniz karakterlere yer verilmiş. Gintama anime izleme sırasına da göz atalım. İlk Gintama ile başlıyoruz. Sonra Gintama iki bin on beş, Gintama iki bin on yedi, Gintama Porori Hen, Gintama Shirogane no Tamashi Hen, Gintama Shirogane no Tamashi Hen iki ve Gintama The Final film olan. Gintama'ya ait birkaç tane daha film bulunmakta ama onları seriyi bitirdikten sonra keyfinize göre izleyebil-, izleyebilirsiniz.
Anlattıklarımızın konu olarak anime sitesi nokta com'da yer aldığını hatırlatmak isterim. Aşağıda hem konuyu yazan arkadaşın Twitter hesabının linkini hem de konunun linkini vereceğim. Dilerseniz hem arkadaşı takip edebilir veya yazı hakkında soru sor, ona soru sorabilirsiniz. Dilerseniz anime sitesi nokta com adresindeki yazıya göz atıp oradan okuyabilir, oraya da yorum yapabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.